Ve duruşlarıyla. Duruş çok önemlidir. Dolayısıyla tabii ki avukat olmak da zor. Efendim tıp zor. Ee, müzisyen sonra bunun bir ötesi çalgıcılıkla başlar. Çalgıcı, müzisyen, sanatçı olursunuz sonra. Bu mertebedir hep. Bir hiyerarşik hmm, sıralamadan geçer bunlar. Step by step, adım adım gelirsin oraya. Zınk diye gelemezsin.
Biraz evvel üç yaşındaki başladım dediniz de ben oraya da üç yaş bebek yaşı yani. üç yaşında ne yapar değil mi çocuklar?
İşte bildim bileli oyuncak.
Siz nasıl?
İşte piyano orada. Onunla başladım. O yüz elli yıllık piyanodur. Fransız board piyanosu. İşte bizim artık müze olmuş. Yaşarken inşallah Üsküdar Belediye'miz bunu gösterir de belediye başkanları yapacak bunu. Kültür daire başkanları yapacak. Ee, biz de o abilere gelin de yapın diyemeyiz yani. Böyle bir lüksümüz de olamaz. Kaldı ki biz onuruna gururuna düşkün adamlarız. Öyle çağırıp da niye gelmiyorsun diyemeyiz. Kapıya da gidemeyiz. Eyvallah da çekemeyiz.
Hocam üç yaşında siz piyano çalmaya mı başladınız?
Çalmaya başlamak da değil de şimdi evde bir insan var. Bizim sülalede müzisyen ve musiki şinas çok. İşte hepsi dediğim gibi hep Anadolu çocuğuyuz. Göçler var bilmem ne yani. İşte dede tarafı Trabzon Sürmene, anne tarafı Sivas Suşehri, oradan Balıkesir, Erdek, Hamamlı Köyü falan hep babaanne Midilli Adası mübadili. Yani hepimiz bir göç Anadolu çocuğuyuz yani netice itibariyle. Osmanlı'nın efendim mirası.